Hoş geldiniz.
Ne kadarmış ücret? Öğrenci.
Daha önce, daha önce gelmiş miydiniz abicim?
Yok, gelmedik abi.
Yok.
Şimdi üç kilometrelik yürüyüş yolunuz var burada.
Ilıca'ya çıkıyor mu burası?
Evet, sonunda Ilıca Şelalesi vardır.
Tamam.
Dönüş noktanız yine aynı park üzeri olacak. Veya ikinci alternatifiniz köy içine çıkıp orada ticari taksiler vardır. Onlarla da ana yol üzerinden buraya kadar geri dönüş sağlayabiliyorsunuz.
Oradan dönüş.
Unutmayın.
Tamam.
Sigara kullanıyorsak içeride içmiyoruz kesinlikle.
Yok abi, kullanmıyoruz.
Yürüyüş yaparken dikkatli bir şekilde yürüyüş yapıyorsunuz. Kaygan zemindir. Yağmur yağdığı için o şekilde.
Çiseliyor zaten, evet.
Evet.
Aynen o şekilde yavaş yavaş giderseniz hiçbir sıkıntı olmaz. İyi
Tamamdır.
üç kilometre.
yürüyüşler.
Sağ olasın.
üç kilometre.
Eyvallah.